Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel motiflerin yapımını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizi yaparken ben Lanso Alara isimli şu şekilde ipi kullandım. Bu tek renk, yani tek bir ipti arkadaşlar. Batik olduğu için bu şekilde oldu. Şimdi bunda da iki rengi karıştırdım. Yani krem ve diğer rengimizi karıştırarak yaptım arkadaşlar. Daha sonra bunları birbirine ekleyerek bir battaniye çalışması, kendimize hırkalar yapabiliriz. Ayrıca şalda da güzel duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle 2,5 milim benim ipime göre tığ yeterli oldu. Güzel oldu. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Önce krem rengi, yani şunu anlatmak istiyorum. Bunda hiç ip değiştirmeden aynı ipi kullanarak şimdi göstereceğim yöntemle yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer arta kalan böyle evde ipleriniz varsa bunların her birini farklı farklı yapıp da değerlendirebilirsiniz. Şöyle şimdi 11 tane zincir çekelim ve başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi 11 zincirden sonra birincisi bu oluyor. Tığımın üzerine topluyorum. Tunus iş tekniği kullandım arkadaşlar bunu yaparken. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane topladım. İlkini tek olarak çekiyorum. Diğerlerini ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar.
Normalde bu model arkadaşlarım iki şiş ile yapılan bir modeldi. Ben onu tunus işine uyarladım. Tunus işini de gördüğünüz gibi tığımız yeterli olacağı için tığ ile yapıyoruz. Şimdi ikinci sırada ipi bu şekilde aldım. Bakın bu şekilde. Sonra hemen şu üstteki yerden giriş yapıyorum. Ve öne atıp şu şekilde içerisinden çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane bakın bu şekilde topluyorum. Daha sonra altıncıyı arkadaşlar şu iç kısmından ve arkasından şu şekilde gelip bir tane alıyorum. Üzerine alıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Diğerlerini de aynı az önce yaptığımız gibi, yani şu şekilde alarak topluyoruz. 1, 2, 3, 4. 5. bakın bu kenar kısmı, burası düzgün dursun diye şu şekilde giriş yaptım ve oradan çıkartıyorum ilmeğimi. Şimdi bunları ilkini tek çekip diğerlerini ikişer ikişer çekiyoruz arkadaşlar. Diğer sırada yine üçüncü sıranızda yine aynı şekilde bakın ipi aldım. Bu kenardaki beşler hep bu şekilde oluyor arkadaşlar. 3, bakın 4 ve 5. Şimdi bu arttırmış olduğum 3'ün birincisinin içerisinden giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde 1, ortadakine geldim. Ondan yine şu şekilde aldım. Üzerine alıp tekrar aynı yerden alıyorum. Buradan arkadaşlar şöyle göstereyim. Çoğaltıyoruz ilmek sayımızı. Şimdi bunu yaptıktan sonra kenarda bir taneyi de yine içerisinden bu şekilde aldım. Sonra ipimi öne alarak diğerlerini bu şekilde örüyorum. Kenara geldim, giriş yaptım içerisinden bu şekilde ve yine ilkini tek, diğerlerini ikişer ikişer çekiyoruz. Diğer sıraya geçtiğimizde yine aynı şekilde devam ediyorum.
Bakın buradan giriş yaptım. Arkadan çıkartıp aldım 1, 2. Şimdi ortadakine geldi sıra. Ortadakini de yine 1 üzerine aldım. Aynen içerisinden çıkartıyorum 3 ilmeğe. Ve kenardaki 2'yi aldım. Sonra buradan devam ediyorum. Yine bu yaprağımızın son arttırım yeri oluyor. Bu şekilde topluyoruz yine. Önce kenardaki beşliği. Daha sonra bakın 1, 2, 3. Şimdi ortadakinden bir tane daha arttıracağım. 4 tane 4'e çıkmış olacak kenardaki ilmek sayımız. Ve artık toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu büyüklüğe geldikten sonra bu defa hiç arttırım yapmadan yine aynı kenardakileri hiç değiştirmiyoruz arkadaşlar. 5 tane topladım. Şimdi başlıyorum düzleri örmeye. 4 tane oldu. Ortadakinden bir tane alıyorum. Bu defa arttırma yapmadan devam edeceğim. Ve diğer tarafa da aynı şekilde devam ettim. Şimdi ipimi öne alıp terslerimi de örüyorum.
Şimdi burada önce tersleri örüyoruz 5 tane olarak. Sonra arkadaşlar şu ikisini birlikte alıyoruz. Düz olanların ikisini birlikte. Aradakileri 1, 2, 3, 4, 5 tane normal olarak ördükten sonra son iki kalan düzümü yine birlikte alıyorum. Ve böylece bakın şuraya geçmiş oluyoruz. Şu kısmı yapacağız şimdi. Şimdi devam ediyorum. Yine terslerimi de aynı şekilde ikişer ikişer örerek geldim. Tekrar devam ediyorum. Şöyle geldim ve şimdi tam buraya geldiğimizde bu ikisini birlikte almıştık. Bakın şu şekilde giriş yapıyorum arkadan ve şu şekilde çıkarttım. Sonra devam ediyorum. Yine düzleri normal olarak alarak diğer tarafa geçiyoruz. Bunu da normal bir tanesinden aldıktan sonra bu ikisini yine birlikte alıp şu şekilde arkasından çıkartıyorum. Ve terslere geldim. Onları da bu şekilde örüyoruz. Kenardan yine aldım arkadaşlar ve devam ediyorum. Şimdi buradaki ikisini birlikte aldığımız ilmeğe geldiğimde sonra yine ikisini birlikte alıyorum. 1, 2, 3 oldu sayısı ve ikisini birlikte aldım. Ve böyle toplamaya başladık. Toplamaya yaprağımızın üst kısmını arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Orası tek ilmek olarak, yani 11'de başlamıştık. 11 ile tamamlayacağız arkadaşlar. İkili yere, düz yere geldiğimizde yine arkadan bu şekilde giriş yaptım. Diğerlerini alıyorum. İkisini birlikte aldım. Bir tane kaldı ortada. Tekrar devam ediyorum. İkisini birlikte aldım.
Şimdi yine bakın ikisinin arkasından şu şekilde giriş yapıp bir tane aldım. Ortadakinden aldım. Bir de buradan. Evet, 5 tane yaptıktan sonra bu 3 ilmeğimizin hepsini birlikte alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyorum yine. Diğerlerini çekiyorum normal bir şekilde ve şimdi bir sıra daha bakın bunu alıyorum yine ters olarak haroşe görünümlü olarak alıp devam ettim. 3 tanesinin içerisinden giriş yapıyorum. Şu şekilde arkasından çıkarttım. Bir tane ilmek çıkartıyorum oradan. Sonra ipimi tekrar öne alıp diğer tersleri de örüyorum. Ve çekerek yine geri geldim. Şimdi arkadaşlar ilk yerimizi tamamlamış olduk. Eğer devam edecekseniz aynı iple hiç ip değiştirmeden buradan bu iple yine 11 tane zincir çekeceğiz. Ama ben önce zor olanı göstermek istiyorum ki size, hani onu, yani bu biraz daha oyalayıcı olduğu için onu göstermek istiyorum size. Bunun için de şimdi ip değişikliği yapacağız. Şimdi bu son yere geldik. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıyorum. Diğer ipimi bağlıyorum buraya. Şöyle ve buraya ikisini hani bir olsun diye, kaçma olmasın diye bu şekilde ikisini birlikte alarak sıkılaştırdım arkadaşlar. Şimdi yine devam ediyorum. 11 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11 zinciri çektim. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi buradan tekrar başlıyorum takmaya. Birinci sırayı takarak geliyorum arkadaşlar.
Eğer ip değiştirmeyeceksek, aynı renk iple yapacaksak başta da söylediğim gibi bu iple o iple devam edeceğiz. Bu zinciri de o iple çekeceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tutalım bunu da arkadan birleştimini sağlayalım. Şimdi ilkinden bakın şuradan giriş yaptım ve alıyorum. Bunun ilkiyle birleştiriyorum. Yani 11. ilmeğimle birleştiriyorum ve diğerlerini ikişer ikişer çekerek bu tarafa geçiyoruz. Yine aynı yöntemle arkadaşlarım şöyle devam ediyorum ikinci sırayı. 5 tane kenara bırakıp 2, 4 ve 5. Altıncının içerisinden bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum yine. Yaprağımın alt kısmını tamamlamış yapmış oluyorum. Şimdi 1, 2 taktık. Sonra 3, 4 ve 5'i, bakın bu kenardaki 5'i takıyoruz yine ve geliyorum. Şu ipleri kesmek istiyorum buradan. Kafanızı karıştırmasın. Evet, şimdi bir üst sıradaki, yani şuradan giriş yapıyorum. Bu şekilde alıyorum ve ikisini birlikte çekiyorum içerisinden. Sonra ikişer ikişer yine çekerek diğer tarafa geçiyoruz. Bu şekilde burayı ekleyerek bu yaprağımızı da burada gösterdiğim gibi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Yaprağımız bakın böyle yukarıya doğru bakarak bakmış olacak. Birisi yan, birisi düz, sonra tekrar yan ve tekrar bu şekilde devam edecek. Şimdi devam edelim. Son sıraya geldiğimde yine terslerimi ördükten sonra üçünün arkasından bu şekilde çıkartıyorum ilmeğimi. Sonra diğer tersleri örüyorum.
Şimdi geliyorum yine son yerden bu şekilde giriş yapıyorum. Ve yine ikisini birlikte, ikisini birlikte çekerek son yere kadar gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bakın burayı da tamamlamış olduk. Dediğim gibi ipi değiştirmeyeceksek buradan yine 11 zincir çekerek devam edeceğiz. Ama ipi değiştireceğiz. Ben o şekilde anlatmak istiyorum size çünkü. Ve hemen şu şekilde bağladım yine. Ve buradan yine 11 tane zincir çekerek aynı şekilde bu defa bakın şu kısımlarından alarak burada gösterdiğim gibi devam edip burayı da yapacağız arkadaşlar. Son yere geldim yine arkadaşlar. Burayı da alıyorum. Hemen içerisinden geçiriyorum. Ve yine ikişer ikişer çekerek tamamlamış oluyoruz bu tarafı da. Bakın şöyle 3 tane, biri bu tarafa biri bu tarafa bakıyor gördüğünüz gibi. Sonuncu yere geldik. Şimdi yine ipimizi değiştiriyorum ben. Aynı iple yapacaksak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz aynı ipimizle. Şu kısmı birleştirmesi biraz farklı. Oraya kadar yine diğerlerine yaptığımız gibi devam ederek gelelim. Burayı da bu kısma ekleyerek geleceğiz. Son sıraya geldiğimizde tekrar orada bir yer var. Orayı size anlatmak istiyorum. Oraya geldiğimiz zaman tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bakın son sıraya geldik. Şimdi bu parçayı bununla birleştirmemiz gerekiyor. Hemen yine aynı şekilde kenardan başlayıp ters olarak örüyoruz. 5 tanesini yani normal takıyorum. Tıpkı bu ilk baştakinin sondakini gibi yaparmışçasına geldim. Şimdi üçlünün arkasından bu şekilde giriş yapıp bir tane ilmek çıkartıyorum ve diğer tersleri devam ediyorum.
Ve sonuncuyu da bu şekilde almış oldum. Şimdi arkadaşlarım burası çok önemli. Gelip buradaki her sıraya bir tane birleştirmek kaydı ile eklememizi yapacağız. Bakın aldım. Hemen çekiyorum. Tam orta birleşim yerimiz burası olmuş oluyor. Bir tanesini tamamladım. Şimdi ikinciyi yaparken alıyorum. Giriş yaptım. Bakın ikisini birlikte alıyorum. Bu çıkardığım ilmeğim duruyor. Hemen devam ediyorum. İpim yanda. Her birine bir tane ekleyerek bu sırayı da tamamlıyoruz. Sonuncuya geldim. Oradan da giriş yaptım ve ekliyorum buradan da. Ve böylelikle bakın yapraklarımızın yapımını tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi diğer motife eklerken dilerseniz böyle aynı renkleri yan yana değil de farklı farklı denk getirerek ekleme yapabilirsiniz. Mesela bu yaprağımız şeye bakıyor, bu yukarıya bakıyor, bu beyaz olan aşağıya baktığı için hemen şuradan bunu aynı renk iple ya da farklı renkli iplerle birleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Bunu aşağıya doğru şu şekilde bir tane buradan aldım, bir tane buradan şeklinde birleştirebileceğiniz gibi iğne yardımı ile de dikebilirsiniz. Bunu da aynı bir oradan bir oradan alarak karşılıklı sayıları eşit zaten, herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle alalım alttan. Bu da bu orta yerin görünümünü güzelleştirecektir. Ben bu birleştirme yöntemini çok seviyorum arkadaşlar. Genelde de bu şekilde olan birleştirmeyi kullanıyorum. Ama dediğim gibi iğne yardımı ile de yapabilirsiniz. Evet, buraya geldik. Bunu artık buradan kesebiliriz.
Ve aynı şekilde diğer tarafa doğru hemen orayı da birleştirelim. Bir tane ilmek çıkarttım ve bir oradan bir oradan alarak ve bakın böyle bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Aynı şekilde farklı farklı yaptıklarınızda böyle birbirine ekleyerek daha büyük parçalar yapabilirsiniz. Çok güzel çantalarda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çanta yapımında da kullanabilirsiniz. Bakın bunlara büyük bir kare düşünün. Böyle yaparak büyüttüğünüzü düşünün. Yanlarını ekleyip hemen birbirine şöyle güzel bir çantada yapabilirsiniz. Dilerseniz bir bebek battaniyesinde kullanabilir. Dilerseniz bir hırka yapımında kullanabilirsiniz. Kabarık kabarık duruyor. Bakın şöyle yapraklarımız. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.